3. SINIF TÜRKÇE DERS KİTABI sayfa 232 6. Tema Sonu Çalışmaları. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyalım. Dini bayramların en çok nesini seversiniz? Kimisi lezzetli baklavalarına, incecik sarmalarına, lokum gibi kavurmasına bayılır. Bazısı yıl boyu hasret kaldığı sevdikleriyle bir arada olacağı için sever dini bayramları. Milli bayramlarımız her sene aynı tarihlerde kutlansa da dini bayramlarımızın tarihi değişiyor. Küslerin barıştığı, akrabaların ziyaret edilip yaşlıların ellerinin öpüldüğü, harçlıkların toplandığı, sofraların dolup taştığı dini bayramlar sadece ülkemize özgü değil. Dünyanın dört bir yanında insanlar kendileri için özel günleri bayramlaştırarak geleneksel olarak her sene kutlarlar. 1. Yazara göre dini bayramların en çok sevilen özellikleri nelerdir? Lezzetli baklavaları, incecik sarmaları, lokum gibi kavurması. 2. Yazar milli bayramlarımız ile dini bayramlarımızın hangi özelliğini karşılaştırıyor? Her yıl aynı tarihte kutlanıp kutlanmaması yönünden karşılaştırıyor. 3. Ülkemizde dini bayramlar nasıl kutlanır? Akrabalar ziyaret edilir, büyüklerin elleri öpülür, çocuklara harçlık verilir, sofralar dolup taşar. 4. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar geleneksel olarak her sene neyi kutlarlar? Kendileri için özel olan günleri bayramlaştırarak kutlarlar. 5. Metnin içeriğine uygun bir başlık yazalım. Bayramlarımız. Sayfa 233. Aşağıdaki cümlelerde noktalama işaretlerini kullandıkları yerleri inceleyiniz. Noktalama işaretlerini doğru kullandıkları cümlelere tek, yanlış kullanılanlara çarpıyla işaretleyiniz. 1. Okul bahçesinde kaç öğrenci var? Yani soru cümlesi olduğu için sonunda soru işareti var. Doğru. Güzel mi güzel evleri var. Burada mi eki soru eki değil. Onun için sonunda soru işareti olmayacak. Yanlış. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı özel isim olduğu için ilk harfleri büyük ve kesme işareti ayrılmış. Doğru. Annem çizgi, babam çizgi. Evet, burada kısa çizgiler olmayacak. Yanlış. 5. Okula kaçta gideceğini söyler misin? Evet, bir soru cümlesi var. Doğru. Eyvah, düşmanlar yurdumuza girmiş. Burada eyvah kelimesinden sonra virgül kullanılmış. En sonda ünlem işareti olması gerekiyor. Yanlış. İstanbul-Ankara otoyoluna ulaşıma kapanmış. Doğru. Kullanılacak malzemeler şunlar. 2 nokta üst üste un, virgül, su, virgül, tuz. Doğru. Yabancı dillerden alınmış aşağıdaki kelimeleri Türkçe'de eşleştirelim. Star, yıldız. Start, başlama.
Ekstra, fazladan, selfie, ölçekim, fantastik, hayali, sponsor, destekleyici, mesaj, ileti, seans, oturum. Buradaki bitiş kelimesi boşta kaldı. Sayfa 234. Aşağıdaki iki grup halinde yazılmış eş anlamlı kelimeleri inceleyerek eşleştiriniz. Evet, bütün, tam, biçim, şekil, numune, örnek, vakit, zaman, kaygı, tasa, kabahat, suç, pak, temiz. 2. Aşağıdaki verilen kartlarda yazan konulardan bir tanesini seçerek duygu ve düşüncelerinizi yeni öğrendiğiniz kelimeleri de kullanarak anlatınız. Geleneklerimiz atalarımızdan bize miras kalan ve toplumumuzda uzun yıllar süregelen davranış şekilleridir. Bu gelenekler bizim kimliğimizi ve kültürümüzü oluşturur. Örneğin düğünlerimiz, bayram kutlamalarımız, misafirperverliğimiz ve yardımlaşma gibi değerlerimiz çok önemlidir. Bayramlar bizim için özel günlerdir. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gibi bayramlarda aileler bir araya gelir, büyüklerimizi ziyaret eder ve yardımlaşırız. Bayramda küçükler büyüklerin ellerini öper, büyükler de küçükleri sever. Bir diğer gelenek ise misafir ağırlamaktır. Türkler misafire çok değer verirler. Evimize gelen misafirleri en güzel şekilde ağırlamak bizim için çok önemlidir. Misafire tatlı ikram etmek, ona saygı göstermek geleneklerimizdendir. Ayrıca yardımlaşmak da bizim kültürümüzün bir parçasıdır. Komşumuza, arkadaşımıza ya da ihtiyacı olan birine yardım etmek çok yaygındır. Bu şekilde birbirimize destek oluruz. Burada gelenek ve göreneklerimizi anlattık.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.